Aslında Rabbine hamd ediyor. Rabbini tesbih ediyor, şükrediyor, tekbir ediyor. Bunu yaptıran gönüldeki imandır, aşktır, muhabbettir. Aşk olmayınca insan ne konuşabilir ne de hareket edebilir. Bu dünya hayatını yaşarken yaşama sevincini kaybeder. Aşk olmazsa. Aşk aynı zamanda yaşama sevincidir. Ahireti kazanma gücüdür. Eğer biri aşkı, muhabbeti kaybettiyse bu gücünü de kaybeder. Heyecanı kaybeder. Evet. Heyecansız insan, aşksız insan ölüdür, ölü gibidir. İnsan o aşkla, aşkın verdiği o heyecanla, maşukunu kazanma heyecanıyla, maşukuna varma, onu bilme, bulma sevinciyle, ona yakın olma, yaklaşma sevinciyle o heyecanı yaşar, tadar ve bu diri olmaktır. Diri olmak bizi Rabbimize koşmamız için gerekli olandır. O heyecan bize gerekli olandır. O heyecan olmayınca, aşk olmayınca insan yere çakılır. Hareket edemez. Hareket etme gücünü kendinde bulamaz. Gönül de hareket etmez, gönül konuşmaz, konuşamaz. Ama aşk olunca, heyecan olunca, o muhabbet olunca evet konuşur. Birkaç kelimeyle binlerce şey birden söyler. Bunu söyleyen, bunu söyleten o Allah'a olan aşktır, muhabbettir, heyecandır. Hamdolsun. Evet.